Merhaba arkadaşlar, YERO Yurt Dışı Eğitim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Hakan Bey var. Hakan Bey ES English Türkiye ve Avrupa Satış Müdürümüz. Kendisi bugün sizlere Dubai'den, İngiltere'den sunduğu programlardan ve genel olarak sizin aklınızda daha çok bize yönelttiğiniz sorular hakkında genel bilgilendirmeler sağlayacak. Hakan Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Güney Bey.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Öğrencilerimizin en çok merak ettiği sorulardan biraz sizinle konuşmak istiyoruz.
Tabii ki.
Özellikle hangi programlardan bize bugün bahsedeceksiniz, neler sunarsınız, konaklamalar, işte öğrencilerin çalışma imkanları vesaire. Biraz sizi dinleyelim.
Tabii ki. Öncelikle en çok gelen zaten biliyorsunuz Dubai'de Work and Study olarak adlandırılan çalışma izinli programlar. Özellikle şu anda 6 aylık dil eğitimine 1 senelik oturma ve çalışma izni gibi güzel bir fırsat sunuyor Yes Dubai Dil Okulu diyeyim. Yes English olarak gidiyor ama Dubai'deki Es Dubai olarak geçiyor. Bu programda herhangi bir kısıtlama yok. İngilizce eğitim almak isteyen herkes bu programa başvurabilir. Önemli olan sadece yani pasaport, fotoğraf ve başvuru formunun iletilmesi. Başlamak istediğiniz zaman da belirtiyorsunuz. Bunlar nasıl oluyor? İlk 6 ay part-time çalışma hakkınız oluyor. İkinci 6 ayda tam zamanlı olarak çalışabiliyorsunuz. 6 aylık bir dil programı aldığınızda bu bir yıllık oturum izni programdan faydalanabiliyorsunuz. Yine kısa dönem öğrenciler için 8 hafta ve üstü öğrenciler için de tek kişili olan oturum izni olmasa dahi part-time çalışmaya elverişli bir diğer vize türümüz var. Bu da sadece Es Dubai Dil Okulu'na ait özel bir vize türüdür. Bunu da değerlendirebilirler arkadaşlar. Yani çok uzun dönem değildir ama ara sınıf öğrencisidir. Bundan da faydalanabilirler. 4 aylık eğitim, 6 aylık, 8 aylık, 8 haftalık eğitim ise 12 haftalık bir vize avantajı da var. Özellikle mesela 4 aylık dil eğitimi alıp 6 aylık bir vize hakkına sahip olacaklardır. İlk 4 aylık eğitimden sonra ülkede 2 ay daha kalıp bu 2 aylık sürede hem iş arama hem de iş bulup çalışma gibi güzel fırsatları değerlendirebileceklerdir. Dubai'nin en büyük avantajlarından bir tanesi biliyorsunuz sadece hizmet sektöründe değil, işte doktor, mühendis ve benzeri alanlarda da kendi mesleğinizle ilgili alanlarda da çalışabiliyor olmanız. Bununla ilgili herhangi bir kısıtlama yok. Dubai bu konuda çok açık. Yeterli İngilizce seviyesi çok çok önemli. Dubai'de iş düşünüyorsanız kesinlikle İngilizcenin altını her türlü iş için söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. İngilizce şart. Yeterli İngilizce sahipseniz, biraz da mesleki tecrübeniz varsa rahat bir şekilde güzel bir başlangıç yapabilirsiniz.
Hakan Bey, öğrencilerimiz özellikle şu sıralar en çok merak ettiği şey vize koşulları. Dubai bu noktada vize noktasında avantajlı mıdır, dezavantajlı mıdır, vizede nerededir? Onunla alakalı biraz bizi bilgilendirebilir.
Dubai vizede hala dünyanın en avantajlı destinasyonu konumunu alıyor diyebilirim. %99 vize onay oranı var. Yani %1 de öylesine, yani her ihtimale karşı ekledik diyebiliriz. Şu ana kadar vize reddi alan yok gibi bir şey. Herkes vize onayı alabiliyor.
Peki vizelerden bahsettik. Bu vizeleri aldığımızda öğrencilerimiz Yes English kurumlarında hangi programlara katılabilirler? Ne tarz programlar sunarsınız?
Şimdi bizim en temel şeyimiz zaten İngilizce dil eğitimi. Direkt Amerikalı ve İngiliz native speaker hocalar tarafından dil eğitimi veriliyor ve bu konuda gerçekten çok çok iyiyiz. Yani ortalama başarımız 5 üzerinden 4.8 gibi çok ciddi bir oranımız var. Yani eğitim kalitemiz gerçekten çok iyi ki Başlangıç, yani beginner dediğim seviyeden advanced seviyeye kadar bütün dil programları var. IELTS hazırlık eğitimimiz var ki IELTS hocamız bir hani examiner dediğimiz sınav hocası. O konuda da çok çok iyiyiz. Ve ayrıca bizim bir iş İngilizcesi var. Konuşma sınıflarımız var. Sadece dil eğitimi, sadece konuşmaya yönelik sınıflarda mevcut. Ve bir de bizim şu anda çok çok güzel bir sertifika programımız var. Uluslararası geçerli olan dijital marketing ki şu anda çağımızın artık da en çok aranılan meslekler arasında bu. Direkt Amerikan Digital Marketing Institute tarafından ve Google tarafından akreditasyonu olan, aynı zamanda Meta tarafından, yani Facebook, Instagram gibi Meta tarafından da akreditasyonu olan uluslararası geçerli bir program ki çok çok iyi. 12 hafta sürüyor. Tabii bunda minimum upper intermediate gerekiyor. Şayet öğrencilerimizin hani bu derece İngilizcesi yoksa yani bunu bir işte 3 aylık veya 4 aylık, 5 aylık bir dil eğitim programıyla kombine edebilirler. Dil eğitimi artı sertifika programı alıp işte 6 ay, toplamda 6 aydan fazla ise, 6 ay veya üstü ise 1 yıllık oturma izni alabilir. Yani 3 aylık dil eğitimi, 3 aylık sertifika programı, 1 yıllık oturma ve çalışma izni çok çok iyi olacak. Hem dili öğrenirler, hem meslek edinirler, hem de o mesleği hayat Dubai'de yaşayabilecek, yapabilecek ve bundan gelir elde edebilecek belli seviyeye ulaşmış olurlar.
Süper. Peki bu eğitimleri alırken öğrencilerimiz nerelerde konaklarlar, ne tarz konaklamalar sunarsınız? Konaklamaların imkanları hakkında biraz da bize bahsederseniz sevinirim.
Bizim Dubai'de birden fazla konaklama seçeneğimiz var. Öğrenci yurtları var, rezidanslar dediğimiz. Yine çok güzel onlar da. Fakat orada diğer üniversitelerden öğrenciler de var. Bir de bizim şu anda 4 yıldızlı otel seçeneği sunuyoruz diyebilirim. Staybridge otellerinde biz öğrencileri konaklatıyoruz. Direkt 2+1 suite dairelerde iki farklı oda şeklinde, hepsinin içinde banyosu, televizyonu vesaire bulunan, özel işte valizleri koyacakları bölmelere kadar, salonuna kadar her şey var. Mutfağı tam teşekküllü bir mutfak. Yani ekmek kızartma makinesinden bulaşık makinesine kadar her şeyin olduğu, gayet lüks, haftada en az 2 gün temizliğin olduğu çok yüksek standartlarda bir konaklama sunuyoruz ki şu anda da bu konaklama ciddi bir rağbet görüyor. Ve öğrencilerimiz artık 2 aylık, 3 aylık uzatmalar yapıyor. Yani konaklama konusunda belki de dünyanın en iyi öğrenci konaklamasını ki 4 yıldızlı otel yani bu sunan dil okuluyuz diyebiliriz. Bu konuda çok rahat söyleyebilirim ki öğrenciler okula doğrudan servis de var. Bu da ücretsiz. Verdikleri fiyatın içerisinde bu da dahil. Doğrudan otelden okula, okuldan otele servisler mevcut. Hatta akşam servisi de eklettik okuldan sonraki saatler içinde. Ve sadece ES Dubai öğrencilerine özel bir konaklama türüdür de diyebilirim. Fiyat olarak da zaten emsallerinin çok çok altında bir fiyat. Hani yurtlarla hemen hemen aynı fiyatta diyelim.
Peki öğrencilerimiz bu eğitimleri esnasında aynı zamanda bu Work and Study programlarıyla çalışmak da istiyorlar. Öğrencilerimiz daha çok hangi işlerde çalışırlar, nerelerde iş bulabilirler, okulun bu yönde yardımı, bir desteği, bir yönlendirmesi var mıdır?
Vardır kesinlikle. Çünkü öğrencilerin herhangi bir kısıtlaması yok. Ama ilk etapta genelde hele ki yeni mezunsa, çok fazla mesleki tecrübesi yoksa veya dili çok çok iyi değilse diyeyim. Bu tür hani benzer eksikler olan arkadaşlar ilk etapta genelde hizmet sektöründe, özellikle garsonluk, runner tarzı böyle daha böyle Çabuk kabul alabilecekleri alanlarda çalışırlar. Buralarda eğitime başladıktan, çalışmaya başladıktan sonra İngilizcesini geliştirip biraz da network edindikten sonra, çevre ve insan edindikten sonra kendi mesleklerine yönelik çok daha iyi meslekte alanlarda çalışabiliyorlar. Yani mühendis olan mühendislik de yapabiliyor, doktor olan doktorluk yapabiliyor. Dubai'de bununla ilgili bir kısıtlama yok. Bu avantajı kullanabiliyorlar. Yani Dubai'de bizim bir de aynı zamanda kariyer departmanımız var. Kariyer departmanında 3 kişi tam zamanlı çalışıyor. Öğrencilere her hafta CV hazırlama eğitimi veriyor. Çünkü her ülkede bazen istenen nitelikler farklı oluyor. CV'lerinde neler olmalı, neler olmamalı. Bütün bunlar ücretsiz olarak öğrencilere her hafta veriliyor. Yani öğrencilerin iş bulmasına ciddi bir destek veriyoruz. Şu ana kadar yüzlerce öğrencinin işe yerleştirmesine destek olduk. Ha, bu asla iş garantisi değil ve özellikle çok alt düzeyde İngilizceniz varsa kesinlikle söylüyorum, o en az birkaç ay daha kendinize tanımanız lazım. Çünkü belli bir İngilizce olmadan sizi yönlendiremeyiz. Şimdi bizim size referans olabilmemiz ya da bazen işverenleri okula götürüyoruz ya da öğrencileri işverenlere yönlendiriyoruz. Bunun için sizin belli bir İngilizce seviyeniz gerekli. İngilizceniz belli bir seviyedeyse ve hani size de güvenebileceğimiz boyuttaysanız size bu konuda referans olmaya olabildiğince de çalışıyoruz yani.
Peki öğrencilerimiz bu noktada artık iş bulduktan sonra gelir düzeyleri aşağı yukarı ortalama olsak ne kadar olur? Giderleri aynı şekilde ne kadar olur? Biraz gelir gider dengesinden de bahsederseniz sevinirim.
Bu Dubai'de bir standart yok açıkçası. Özellikle sizin İngilizce seviyeniz, mesleki yeterliliğiniz ve girişkenliğiniz çok çok önemli. Güler yüzlü olmak yine keza çok çok etkili. Yani belli bir seviyedeyseniz muhakkak ki değişir ama yani en alt düzeyde şu ana kadar gördüğüm maaşlar, yani belki bir otelde gördüğüm mesela 1300 dirhem maaş artı işte konaklama, yeme içme, hani hiçbir gider olmadan 1300 dirhem maaş oluyor ki dirhem şu anda 1'e 5. Yarın belki bu video yayınlandıktan sonra bir değişebilir de yani şu anda 1'e 5 diyebilirim.
Umuyoruz değişmez.
Aynen, inşallah değişmez, belki düşer. Yani 1'e 5 oranında yani en az gördüğüm maaş şu anda bu ya da 2000-2500 dirhem gibi yine başlangıç maaşları oluyor. Tabii ki 4000, 5000, 7000, 10.000 dirhemleri de çok daha fazlasında kazanan öğrenciler var. Tabii bu öğrenciler nereye gitseler yine o benzeri paraları kazanabilecek boyutta olacaklardır. Çünkü hem İngilizce seviyeleri hem de mesleki yeterlilikleri çok çok iyi. Ha, bu arkadaşlar için çok daha iyi bir kariyer ve iyi bir gelir düzeyi söz konusu olur. Bunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ama en alt düzey dediğim gibi 2000-2500 dirhem gibi olur. İşte ortalama bir paylaşım evde yaşasalar zaten 1500 kira, 1000 de yeme içme verdiklerinde 2500 dirhem bir öğrencinin hani sadece en temel ihtiyaçlarını karşılayabileceği olur. Özellikle eğitim aldığı sürece. Yani çok yüksek gelir beklentisine gitmesin. Bir work and travel'daki gibi işte saatlik ödeme yok zaten. Aylık bazı ödemeler var. Yani dolayısıyla öğrenciler bu realiteyle gelirlerse orta ve uzun vadede çok daha güzel bir memnuniyet oranına sahip olmuş olurlar.
Biraz da kalıplaşmış bir ön yargıdan bahsedeyim. Öğrencilerimizin bize çok sık ilettiği bir cümle bu. Size bunu ben sormak istiyorum. Dubai'de herkes Arapça mı konuşuyor Hakan Bey?
<laughs> Dubai'de Arapça resmi dildir. Bu şeydir ama trafik levhalarından tutun da sokağa çıktığınızda herkes İngilizce konuşur. Halkın %90'ı zaten yabancı dediğimiz yani expatlardan oluşuyor. Çalışma hayatına girerseniz inanın bu oran %95'in üzerinde de çıkıyor. Herkes yabancı. Dolayısıyla bu kadar yabancının olduğu yerde İngilizce önceliklidir. Yani iş sözleşmelerinden tutun da market alışverişinize kadar her yerde İngilizce konuşmak zorundasınız. Öğretmeniniz zaten İngiliz Amerikalı oluyor. Sınıf arkadaşlarınız yabancı oluyor. Sokağa çıktığınızda da herkes İngilizce konuşuyor. Dolayısıyla siz İngilizce öğrenmek zorundasınız. Yani İngilizce ile zoraki olarak muhatap olacaksınız. Avantaj veya dezavantaj olarak görebilirsiniz. Çok fazla farklı aksanla karşılaşacaksınız. Bunu mesela kullanabilirsiniz ki zaten iş hayatınıza girdiğinizde bir aksan seçimine giremiyorsunuz. Bu da aslında güzel bir seçenek. Dubai'de çünkü 200 farklı millet var. Hani 300 bine yakın İngiliz'in olduğu söyleniyor. O yüzden hani İngilizce ile muhatap olmak zorundasınız arkadaşlar. Yani İngilizce öğrenemeyeceğim diye bir şey söz konusu değil. Yani gerçekten uğraşan, yabancı arkadaşlara takılan, Türk öğretmenlerden eğitim alan herkes çok rahat bir şekilde, pardon Türk diyorum, İngilizce öğretmenlerden eğitim alan herkes çok rahat bir şekilde İngilizcesini geliştirmiş olacak.
Süper. Bazen bu önyargıları yıkmak çok da kolay olmuyor. Ne kadar anlatsak da çok kolay olmuyor. Peki bu önyargılarını yıkamayan öğrencilerimiz için Yes English okulları farklı bir alanda, farklı bir lokasyonda bize hizmet sunar mı?
Tabii ki yani İngiltere'de bizim ekibimiz, okulumuz da var. Direkt Londra'da, Londra'nın en merkezi olan yerinde Russell Square'de direkt British Museum'un yanında okulumuz var. Orada da şu an çok çok iyi gidiyoruz. Pek Türk öğrenci yok orada açıkçası. Özellikle Türkiye'deki vize sorunlarının şu anda sadece bir tane Türk öğrencimiz var diyebilirim.
Çok büyük bir avantaj Türk öğrencileri.
O yüzden böyle bir avantaj da var. Yani Türk oranı en düşük oldu ve yine native speaker hocaların olduğu, yine akıllı tahtaların olduğu ki ES belki de dil okulları içerisinde teknolojiyi en iyi kullanan ve en modern yapılara sahip dil okuludur diyebiliriz. Yani bugün araştırdığınızda her ülkenin, her dil okulunun web sitesine girmenizi tavsiye ederim. Yani dünyada bu konuda top gelen ki hem Londra'da hem Dubai'de bu konuda çok çok iyiyiz. Hep de merkezi konudayız ki Dubai'de de biz metroya 8 dakika yürüme mesafesindeyiz. Londra'da zaten direkt Zone 1'deyiz. Yani öğrenciler için Londra'da iyi bir seçenek. Londra için şöyle bir avantajımız var. 2022 sonuna kadar diyelim ki İngiltere vizesine başvurdunuz, vize reddi alırsanız kursunuzu doğrudan Dubai'ye aktarabiliyorsunuz. Hiçbir kesinti olmuyor. Hatta vize paranızı da Dubai'deki kursunuzdan indirim olarak size verebiliyoruz. Böyle bir seçeneğimiz de var.
Süper, çok çok sevindim. Bizim aslında daha çok sizlerden en çok, en sık aldığımız sorular üzerine genel bir sohbet etmiş olduk. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Bir program daha var gerçi, onu da programları söylerken unuttuk ama ACCP diye bir programımız var. Bu da özellikle lise eğitimi sonrası Amerika ve Kanada'da üniversite düşünen arkadaşlar için çok çok iyi. Bir senelik eğitimlerini Dubai'de yapıyorlar. Yani Amerika'daki üniversitenin ilk yılını Dubai'de okuyorlar. Direkt ikinci senesini %100 Amerika'daki üniversitelerde okuyabiliyorlar ki ilk yüzdeki üniversitelerde eğitim alabiliyorlar. Böyle bir seçenek mevcut. Bunda herhangi bir IELTS, TOEFL veya SAT zorunluluğu söz konusu değil. Okulun kendi dil programında yeterli sağlarlarsa programa kabul olabilirler. Program çok çok iyi. Yani direkt Dubai'de ilk bir senenizi okursunuz. Hem çok güvenli bir ülke Dubai. Neden Dubai sorusunun en büyük şeylerinden biri o zaten. Çok temiz ve güvenli bir ülke. Birinci yıl Dubai'de okuduktan sonra ikinci senenizi Amerika'da veya Kanada'da üniversitenin ikinci yılını okuyabilirsiniz. Böyle bir müthiş bir fırsat var. Hani zorlanmadan en kolay gidebileceğiniz, başlangıç yapabileceğiniz güzel bir basamak ülkesi de olabilir Dubai. Hani bunu da belirteyim. SSP programının da ilgili yani Özellikle lise sonrası eğitim düşünen bireyler ve aileler buna kesinlikle baksınlar derim.
Çok teşekkür ederiz. Sıkça sorulan sorulara cevaplar vermiş oldunuz. Teşekkürler Hakan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. YERO Yurt Dışı Eğitim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenirseniz çok çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Teşekkürler Hakan Bey.
Dubai'de görüşürüz.
Görüşmek üzere.